Şebnem Demir'le Biz Bize programının sonuna gelmeden önce size sıvı yüz germe uygulamasını anlatmak istiyorum. Aslında sıvı ip germe uygulaması. En çok yine sosyal medyadan bana bunu sordunuz. Önce sıvı ip germeyi anlatayım, sonra minik bir vedam olacak. Sıvı ip germe nedir? Yüzünüzde deformitelerinizin olduğu alanlarda doku altına herhangi bir askılama ya da ip işlemi yapmadan özel bir formülle doğru noktalara bu özel formülle kanül yardımıyla bir enjeksiyon yapılmasıdır. Bunun askıdan farkı nedir diye soracak olursanız bana eğer, eskiden doku altına askıları oturttururduk. Bu askıların da içeride erimesini beklerdik. Çünkü askılar içeride eridiği zaman aslında doku altımızda bir protein, bir kolajen sentezi gerçekleşirdi ki bizim yüzümüzü geren askılardan sonra da bu sentezdi. İşte bu ipler özel laboratuvarlarda üretiliyor ve artık bu askıların, yani bu iplerin sıvı halleri özel formüllerle yüzünüze enjekte ediliyor. Enjekte edilebilen alanlar tüm yüzünüz. Yani bunu şöyle düşünmeniz gerekiyor. Aslında askı mesela 4 tane buraya askı, 4 tane de buraya askı atsak toplam 8 askı. Ama sıvı ip germeyle bütün yüzünüzün milim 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 askılandığını düşünebilirsiniz. Ağrısız, acısız, son derece konforlu bir uygulama olduğunu söyleyebilirim size. Uygulama sonrası hemen kendi özel alanınıza, sosyal alanınıza aslında dönebiliyorsunuz. Tek bir uygulama sonrasında ortalama 6 ila 8 yaş kadar gençleşebilmeniz mümkün diyebiliyorum. Bunun dışında hangi bölgelere uygulanıyor? Tüm yüzünüze uygulayabiliriz. Boyun bölgenize uygulayabiliyoruz. Dekoltenin olduğu alana uygulayabiliyoruz. Bu özel formüllü içerikleri el üstlerimize uygulayabiliyoruz. Ya da deformiteyi kendinizde nerede görüyorsanız göz altınızda bu alana da uygulayabiliyoruz. Kaç yaş grubundan itibaren? 18 yaşından itibaren herkese yapabiliyoruz.